Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle kendini geliştirme yolları adı altında yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bu videoyu açma sebebim uzun zamandır benden istiyordunuz. Ablacığım biz evlerdeyiz, işte kendimizi nasıl geliştirebiliriz, nasıl iyi bir peyzaj mimarı olabiliriz? Arkadaşlar çok güzel bir atölye buldum. Eskiz atölyesi. Kursları var bunların. 3 tane kursu var. Bu kursları sizinle paylaşmak istedim. Dün bir arkadaşım bana yazmıştı işte ablacığım bu kurslardan hangisi benim için faydalı olur diye. Ben de onun sayesinde öğrendim bu kursları. Peyzaj Mimarları Odası tarafından gerçekleştirilen bir eskiz atölyesi aslında. Bu eskiz atölyesinde 3 farklı seviye var. Yani 3 farklı kurs var aslında. Bunlar işte temel seviyede. Hiç bilginiz yoksa, çizime ve perspektife dair hiçbir bilginiz yoksa temel seviyedekini tercih edebilirsiniz. Ama biraz bilgim var ama biraz daha olsun istiyorum düşüncesindeyseniz ikinciyi seçebilirsiniz. Ya da ben perspektifte zaten iyiyim ama farklı yöntemleri de görmek istiyorum. İşte gölgelendirme nedir? İşte farklı açılardan bakma nedir? Nasıl daha estetik, daha şık gösterebiliriz perspektifimizi düşüncesindeyseniz ileri seviyedekini de seçebiliyorsunuz. Dediğim gibi 3 farklı kurs şekli var. Bunların üçü de tarihleri birbirine çok yakın. O yüzden hepsine birden kayıt yaptıramıyorsunuz. Bir tanesine kayıt yaptırmanız gerekiyor. Çünkü tarihleri birbirine çok yakın. Hatta sanırım 2 tane kursun tarihi aynı gün başlıyor. Bir tanesinin biraz daha birkaç gün öncesinde başlıyor. Herkes bu kurslara başvuru yapabiliyor. Hani illaki bir peyzaj mimarlığı öğrencisi olmanız gerekmiyor. Herkes başvuru yapabiliyor ama başvuru formunda şöyle bir bölüm var. İşte siz Peyzaj Mimarlığı Odası üyelerinden misiniz? Gönüllülerinden misiniz? Hani siz bu Peyzaj Mimarlığı Odası üyelerinden bir kişi misiniz diye bir soru yöneltiyorlar size. Bu da benim aklıma sanırım oradaki işte üyeler, gönüllüler, orada çalışan ya da oraya bir etkisi olan insanlara bu kursa daha çok alıyorlar gibi geldi. Çünkü 20 kişilik bir kontenjana sahip ve o kişileri alacaklarını düşünüyorum. Ama siz diyorsanız ben bu kursa çok katılmak istiyorum. O zaman şey yapabilirsiniz. Hemen arayabilirsiniz. Peyzaj Mimarlığı Odası'nı hangi şehirdeyseniz veya hangi şehirde okuyorsanız. Mesela ben Antalya'da okuyorum diye Peyzaj Mimarlığı Odası Antalya Şubesi'ni arayıp ondan üyelik isteyeceğim gibi. Onun gibi. Üyeliğinizi gerçekleştirdikten sonra başvurunuzu yaparken ben buranın zaten üyesiyim yazabilirsiniz oraya. Evet ben buranın bir üyesiyim yazabilirsiniz. Bu şekilde sizin alımınızı, yani sizin kabul almanızı arttırır diye düşünüyorum. Sonrasında ne söyleyebilirim? Dediğim gibi 3 tane farklı kurs var. Bunların üçüne başvuru yapamıyorsunuz. Ayrı ayrı başvuru gerçekleştirmeniz gerekiyor. Nisan-Mayıs ayları arasında 10 haftalık bir 10 haftalık bir kurstan bahsediyorum. Bu kursun sonucunda da size bir katılım belgesi veriyorlar. E-katılım belgesi. Hani bu kursa katıldınız ve bu kurstan başarılı olduğunuza dair bir belge alıyorsunuz. Bu belki sizin hayatınızda işte CV'nize yazacağınız bir şey mi? Çok bilemedim hani. Yazmanıza gerek yok belki de. Çünkü alt üstü basit bir perspektif eğitimi alıyorsunuz. Ama emin olun uygulama açısından, ki uzaktan eğitim döneminde doğru dürüst hiçbir uygulama yapamadık. Uygulama açısından çok faydalı olacağını düşünüyorum bu kursun, bu eğitimin sizin için. Bu kursun belirli şartları var arkadaşlar. Bu kursun birinci şartı devamsızlık yapamazsınız. 2 haftadan fazla devamsızlık yaptığınızda bu başvuru sonucunda, yani dersin sonucunda alacağınız belgeyi alamıyorsunuz. Size e-kayıt belgesi vermiyorlar. Bir de verilen ödevlerin tamamını yapmanız gerekiyor. Şöyle düşünün, teknik resim dersinde dahi her hafta öğrendiğiniz şeyin bir çizimini gerçekleştirmeniz gerekiyor. Bunda da hızlı bir şekilde size eğitim verildiği için bu hızlı bir şekilde verilen eğitimin sizden ödevler yöntemiyle öğrenip öğrenmediğinizi ölçüyorlar ve zaten sizin daha verimli bir şekilde bu kursu devam ettirebilmeniz için ve başarılı bir şekilde sonuçlandırmanız için bu çizimleri tabii ki de yapmış olmanız gerekiyor. Ya bunu bir zorunluluk olarak görmektense kendimi daha iyi yetiştirebilmek için bu çizimleri zaten yapmam gerekiyor düşüncesiyle bu ödevleri yapabilirsiniz. Bence sizin için çok faydalı olur. Ki maalesef okul açılmayacak. Yani Akdeniz'in açıklamasına göre Akdeniz açmıyormuş. Umarım açılan üniversiteler vardır. Daha üniversite hayatına atılamamış arkadaşlar var aramızda. Onlar için üniversitenin açılmasını istiyorum. Umarım açılırlar. Açılmazlarsa da böyle bir kurs sizin az da olsa biraz farklı şeyler yaparak hem gününüzü daha iyi geçirmenizi hem de kendinizi geliştirmenizi sağlayacaktır diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu video hakkında, yani bu kurs hakkında anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi alt kısma ekleyeceğim linkini zaten. Bu derslerin farklı programları var. Bu 3 kursun farklı programları var. İşte bir tanesi temel seviyede demiştim. Bir tanesi ileri seviyede demiştim. Bunların hepsinin ders programlarını da aşağıya ekleyeceğim link şeklinde. Oradan kontrol edebilirsiniz. Hangisi size uygunsa ona başvuru gerçekleştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Görüşürüz.